Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar Valorant'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben gümüş üçe çıktım. Onun videosunu yapamadım, büyük ihtimalle yapamadım. Şöyle göstereyim. Ve son bir maç kaldı. Bu maçta on bir alırsam tam olarak gold oluyorum. Normalde daha önceden çıktım. Ama ben bir kez sizin gözünüzün önünden çıkacağım. Her maçı kendim oynadım arkadaşlar harbiden. Şöyle göstereyim, bayağı maç attım yani. iki üç maçım yani K O maçından bütün karakterler. Yani bak bu maç da çok güzel geçti. Neyse ben uzatmadan maça geçeyim ben. Şöyle başladık arkadaşlar. Arkadaşlar şükürler olsun gold olabileceğim. Bir de gold'un tabii ki de plata çıkmaya çalışacağım.
Alarm botu kuruluyor.
Şu an gold helosunda mıyız bilmiyorum. Büyük ihtimal gold'lar da var şu an karşıda. Göreceğiz. Gold'lar mı daha iyi, bu gümüşler mi? <laughs> Çok saçma. Neyse. Arkadaşlar plat çıkma serisi de yaparım belki. Şu anlık yayın açamıyorum arkadaşlar maalesef. Dediğim gibi okul olduğundan dolayı akşam saatlerini ayarlayamıyorum. Bir de ödev falan olunca çok sıkıntı oluyor.
Tarek gitti.
Site boş.
Spike'ı yerleştir. Spike yerinde. Bomba!
Şimdi çürü.
Bomba dostum yolda.
Atamadım, atamadım.
Dolduruyorum.
Dın dın. Adamlar ölmedi mi lan?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kovanın sonu.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Hop!
Oy. Nice oğlum. İlk mi? Şöyle ilk turumuz güzel geçti arkadaşlar. Karşı gold değil gibi hissediyorum arkadaşlar yani. Öyle bir oynadılar ki. Gümüş gibi.
A A A on iki el daha.
on iki el A mı? Ne kadar saçma. Arkadaşlar bu ghost çok iyi ya. En iyi ghostlardan bir tanesi bu ya. Bence. Çünkü arkadaşlar baksana ya, ışıl ışıl yani. Ben hızlıca bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şunu at alalım.
Gözlerini
Cypher kurulmuş.
Gözcü yerleştiriliyor.
Dikkat edin.
dolduruyorum.
Dön dön dön, çok hızlı dön, çok hızlı dön. B bomboş.
Kırılma trap var. Kırılma trap var.
Dolduruyorum.
Mid'den dön mid'den. Beraber dönersek bir şey yapamazlar. Dön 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 dön. Tamam boş ver onu.
Ortada düşman görüldü.
Bomba attım. Bir iç.
Spike'ı
Spike attım.
Spike
Bence bir iç gösterme sen. Gerek yok. Adam gelecek zaten bana. Gelmese vururum.
Tut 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 tut. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hazır arkadaşlar zıplayamadım. Ben nasıl yiyorum o hasarı? Ne yapıyoruz biz burada? Kur, kurmamız lazım. Oy seri tetik.
B'de düşman görüldü.
Şuradan gelebilir, o yüzden aim koyuyorum.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Af, neden? Neden ben? <laughs> Oy asil Phantom lan, benim Phantom. Bende de var asil.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Arkadaşlar okulum şöyle geçiyor benim. Nasıl anlatayım? Bir gün neydi? Dersler arkadaşlar kolay benim için şu anlık. İnşallah sınavlarda göreceğiz. Hocalar diyor ya, siz bunları yapıyorsunuz da sınavda göreceğiz sizi falan diyorlar ya.
Alarm botu çıktı.
Ben sınavda arkadaşlar sekseni altı notum yok benim.
Siz fazla düşünmeyin.
Geçen senelerde de öyle.
O benim işim.
Sayısalcıyım arkadaşlar. En sevdiğim ders matematik. Beden olması gerekirken ben matematiği çok seviyorum.
Spike'ı düşürdüm.
Severek çözüyorum bir de.
Gözlerini kapat. A'da düşman görüldü.
Körler boşa gitti.
Dön dön dön. Yine giremeyiz bu sayıda. Cypher var.
Spike bende.
Hadi dönelim.
Spike düşürdüm.
Dön dön dön. Aa!
Bomba! Dolduruyorum.
Dön dön.
Oh. Bomba dostum yolda.
Şunu atalım.
Tam kafadan.
Bunlar niye dönmüyor? Hadi bakalım uçmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu klavyede uçulmuyor.
Çanta yolda.
yüz yirmi Sky
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Sage. Sky'ın canı bile yok.
Yine iş.
Eyvah.
Yine iyi uçtum. Aim koyuyorum.
Alarm botu çıktı.
Tek kurşun yüz yirmi oldu.
Buraya bakıyorum.
Orada.
Arka mı?
A'da
Aa arkadaşlar ya şeye bakıyordum. Neydi? Hem özelliğime bakıyordum hem de şeyime bakıyordum. Sağ tarafa bak. Baktım haritadan. Öldüm.
Oğlum ölmeyin.
yüz yirmi yemiş.
Bir can. Oğlum bir can.
Kiji. <laughs>
Ne oldu ki?
Bir şey altı F atıyormuş ya sıfır.
Joy troll galiba.
Neden? Neden ne oldu ki? Neden öyle dedi arkadaşlar? Fark edemedim. Seviliyor herhalde. Dalmaz ya, seviler artık bu saatten. Ama vurursun bence bir can zaten.
Ama yok yok.
Yok adam A site'da.
Teslim olabileceklerini mi sanıyorlar?
Arkadaşlar Reis şeyden dolayı seçtim. Reis uçup kaçar falan diye işte yani. on üçe sıfır yapabiliriz arkadaşlar. Karşı bot. Ben acil kill almam lazım arkadaşlar. Yoksa on bir kaç almam lazımdı lan? seksen beş miydi ya? Oha oğlum, seksen dört seksen altı idi ya.
Tarek gitti.
Tam hatırlamıyorum da seksen dokuz da olabilir, bilmiyorum.
Ben istediğimi alırım.
on bir puan ya da on iki puan almam lazım. En az on beş almam lazım da. Yanlış söyledim. En a-, en fa-, en az on beş almam lazım arkadaşlar.
Bomba! Çanta yolda. Alarm botu kuruluyor.
Saat içi var. Helal.
Artık otuz dört. Ya suyun içinde, suyun içinde girme girme.
Hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
La.
Bir düşman kaldı.
Ya Kijo ya, senin şeyini öldüm. <laughs> Arkadaşlar bu risk almak için de tabii ki de.
Kijo'ya karşıya çalışıyor.
<laughs> Evet ya.
Düşe
Şeyini öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha.
Bot dönüyor.
kırk.
Ben on vurmuşum.
Sarmal bomba çıktı.
Nasıl vurduysam. Birazcık da ya-, yanlış info veriyorum arkadaşlar. Yani on, onu yapıyorum ben arada, böyle hasar ver, adamları cesaretlendir, ee, ces-, cesaretlendirmek için yani.
Helal.
Yoksa öyle arkadaşlar.
Teçhizat lazım.
Kijo'yu alır mısın?
Omun ne anlatıyor? <laughs>
Teşekkür ederim.
Var mı bana alan?
Alacak yok mu? Ha, kimse parası yok. Nasıl takım bu? Alsana.
Alsana.
<laughs> Arkadaşlar hala ünlü ya. Şey var ya arkadaşlar. Ee, Keloğlan, Kelo neydi? Bilgecan Dede ile Keloğlan şeyi. Elmayı görünmez yapıyor Bilgecan Dede, nasıl yapıyorsa onu bilmiyorum.
Sağ.
Ya Cypher'a da.
Sonra alsana diyor.
Bir de dikkat.
Alsana.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Ben arkadan gidiyorum.
Ben eğim koydum şuraya.
Orada.
Aa, bence çok...
Yayından geldi bir.
Oy pikle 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 pikle. Hepsini yakaladı. Av. Abu internet çöküyor. İnternet çöküyor. Bir dakika.
İzini buldum.
Bomba!
İnternetim çöktü benim.
İkisi de orada.
Benim internet çöküyor. Şokomi.
Ah, kızdım ama.
elli yedi sova.
Bak o, o neonu aldın. Lütfen o neonu alın. Başka bir şey istemiyorum.
Omen Neon Low.
Ya elimde Guardian var. Ne yapayım ben?
Kanka ne yap?
Ne yapayım? Bir de elimde Guardian vardı. Vandal olsa tarardım.
Boş.
Omen ile satış. Oy. Aga be yok o. <laughs> Çok güçlü bu neon ultisi ya. Bir nerf gelmesi lazım. Baksana adam şey oynayarak kill alıyor ya. Sağa sola giderek.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Şaka gibi ya.
Bir şey olmadı. Var mı bana alan?
Alabilecek var mı? Yokmuş. Fakir. Fakir takım.
Fakir. Fuck fakir. Bam.
Ben ne yapayım o zaman, ne alayım? Baki alayım, ne yapayım?
Abi kanka adamın canı otuzdu.
Alarm botu kuruluyor.
Al, alsanız Spike'ı. Bak şimdi uçacağım, bekleyin. Surprise var bir tane, onun gibi olacağım. Sapla reis. Dur bombayı kıracağım.
Bomba!
Abo nereye sekti o bomba?
Kanka.
Daha girdik site'a.
Öldüm. Bekle zıplıyorum. Çekilin.
Çanta yolda. Spike taşıyıcısı
Orospu çocuğu base'e pusmuş.
Ben
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Base'e pusmuş köşeye.
Aa, nasıl lan? İşsiz mi bu kadar adam?
gel gel. Gel gel gel. Kör atacağım.
Bir iç ölmeye gidiyor.
Bak bak.
Ya ben nasıl sarı sarıyorum ya?
Göte bak oraya pusmuş ya.
Babata bak.
Bekle bekle. Gelecek. Siz dönün. Dünyanın sesi geliyor.
Ah, reis ananı.
Geliyorum.
Kaç.
Oğlum beni nasıl vurdu?
Ayakta kalan
Ya!
Kanka şimdi de şimdi de Guardian falan mı oldu?
Kolsuzluk tuttu.
Beni nasıl vurdu lan?
Ki iki tane C'm var. C'leri at, Spike'ı kaç.
Spike kuruldu.
General.
yüz yirmi bir, yüz yirmi bir yedi.
Sarmal bomba yolda.
yüz yirmi bir Cypher.
Sarmal bomba yolda.
Alırsın.
Sağda iyi mi bu?
Uzağa
Buldum.
Pazar, pazar, pazar. Pazartesi.
Sarmal bomba çıktı.
Sus sus.
Ça Zıbartes.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Onun canı bir, onun canı bir.
Sarmal bomba çıktı. Ultim hazır.
Canı bir, canı bir.
Helal lan sana.
Oy.
Helal lan ki.
Odaklandığım iyi oldu.
Helal. Gold olacağım. Bu böyle kazanırsam gold oluyorum.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Baba bana nasıl vurdu ama? Ben şok.
Param yok.
Spike ben de takıldım.
Var mı bana alan?
Killjoy bir kez alırsın.
Teçhizat lazım.
Birimiz al Killjoy. Ama al. Of ya. Yine param yok.
Var mı bana alan?
Biri çalsan biri ç- Paran yetiyor.
Abi.
Tam para yetiyor.
Alarm botu çıktı.
Öyle olsun. Ben de bulduk oynarım. Bekle, trap'i kıracağım. Trap'i kıracağım, bekle.
Kaçış yok.
Ana kaçış yok diyor bize.
Bayağı.
Geri sayım başladı.
Lan! Sage yok muydu bizde Allah sizi.
Gözcü yerleştiriliyor. Bomba!
Cypher trap yok mu? Yok mu lan sen? Yeni attı vay çakal.
Birini kaptım.
Birini kaptı, birini kaptı.
Çanta yolda.
Dur. Orada bir yer var, hadi koş.
Niye blokluyorsunuz beni? Neden, neden? Canım bir, canım bir, canım bir.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ana Allah bir iki arkada.
Spike A'da düştü.
Aa, kurt öldü.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Kurt öldüm ya.
Helal.
Helal. Allah bir işi taş.
Helal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya oynayamıyoruz.
Helal beyler.
En azından bir kill alın. Bekle. Şimdi ciddi oynayacağım.
Var mı bana alan?
Bir kere alın ya. Hep de onları alıyorsunuz ha. Bir iç. Al bana. Bir iç, bir kez param var.
Spectre.
Bir iç. Al beni.
Gözcü yerleştiriliyor.
Al bana.
Amacı Spectre var kanki. İstiyorsan.
Ne? Benim param yok.
Bende de yok.
Ya da at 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 at. İste iste. At onu iste.
Başladı yani.
<laughs> Silah.
Lan altmışım Spectre anasını.
Silah kal. Ha bak şurada silah var, al onu.
Tamam.
O da Spectre'mış.
Alarm botu düştü. Bomba!
Benim kill almam lazım. Acil kill salın bana. Bana ee, no kill.
Kör ol.
Oğlum sağ kapıda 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 kapıda. Red
Öldüm. O kör ne? Kör noktaya attın.
Bir düşman kaldı.
Kanki paranı
Ya internet gitti daha demeyeceği ya.
Çanta yolda.
Kill alamadı, oyun bitecek.
Çanta yolda.
<gasps> Lan şaka mısınız? Bir kill alamadım. Ben nasıl reisim?
al.
Bir kill salmıyorsunuz.
Ee, bir şey mi dedin?
Çaktırma çaktırma.
<laughs> Pardon.
Çaktırıyorum ben.
Bana kill salın, tamam mı? Bana bir kill salın, bir kill. Baksana altı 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 gidiyor.
Gel abi ulti atayım.
üç kill alayım. Başka bir şey istemem.
Bu senin için kardeşim.
Gelin beyler. Gel gel gel.
Var ya, kesin var ya. Oyun bana on puan verir. Sonra e, bir puanla golda geçemem. Siz kaşındınız.
Adam ne yapmış oğlum?
Gözlerini kapatalım.
Tarek gitti.
Reis de bize bomba atıyor ya.
A'da düşman.
Amına koyayım sana da pompalıymış. Abi niye ben yarak gibi ölüyorum hep?
Spike A'da düştü.
Kötü oynuyor olabilir. Yarra yedik. Ayvayı yedik. Hepsi bir içi yüzünden.
Çanta yolda.
Aa!
Çok iyi amına koyayım.
Vante bizde. üç yüz altmış atacağım.
Siz ah lan biri.
Dolduruyorum.
Sumak yok mu?
Adam hemen sağınızda.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de sağınızda.
Biri indi. Spike bende.
Adam en güzel
Evet.
Buradayım amigo.
neydi?
Al, geçeceğim.
Ultim hazır.
Reis kanka bir şey söyleyeceğim sana.
Geçtim iki kişiye.
Skill'lerini kullanmasan olur mu?
Kim?
Sen. Kanka skill, skill'lerin full bana geliyor. Bak Q da bana geldi, E de bana geldi.
Ben sana bilerek attım zaten.
Kullanmasan daha iyi bence.
Q'yu bilerek attım.
Kanka o zaman kafatasını sikeyim seni.
<laughs> Tamam. yüz kill aldınız, ben ne yapayım?
Evet.
Ben kill almadan bitirirsem bana dokuz puan verir.
Alarm botu çıktı.
Ben de atlayamam. Rank.
O sova bende.
O sova sende mi?
Şimdi hoş.
Bomba izle.
Bomba!
Nasıl, iyi mi? Abi. Kör atın, bomba atın, bir şeyler atın.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Abu Cypher var. Dön, dön. Dön, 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 dön.
B boş.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy, çok güzel zıpladım.
Hızlı dönün be, geliyorlar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sal.
Spike taşıyıcısı.
Bismillah.
Nasıl?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
<laughs> Ne oldu? Aha burada. Ya! Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Oy! O vuruş neydi be? Çok güzel vuruştu. Çok güzel vuruştu. Bir dakika. Geldim arkadaşlar.
Oğlum.
Şöyle. Geldim.
Spike B'de düştü.
Geldim, merak etmeyin.
Ya.
Abiniz geldi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abiniz geldi, merak etmeyin. Taşıyacağım maçı.
Hadi reis alırsın ya hepsini.
O, abu
Kaç lan kaç.
Bomba!
ölecek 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 ölecek, kaç. Kaç, ölecek.
Göstermeyin, ölecek. Ha.
Öl.
Silah lazım, onu silah lazım.
Spike'ı bıraktım. Ah kızdım ama.
Gösterme ya aman ya, gelme, niye geliyorsun? Adam gelecekti şimdi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ya bana da kill salın diyorum.
Sarmal bomba yolda.
Oradan git solunda bak. Reis. Heh.
Bir bir can.
Zamana koymuştur he.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Açın keselerin ağzını.
Oy Kuronami.
Sonrası yok.
Silah burada.
Bana e, dört kill lazım.
Helal.
dört kill, tamam mı? Bana dört kill lazım. Oy dükkana gel. Çok severim.
Saha deneyine başlayalım.
Bekle. İşim var. Bunları teker teker atmam lazım dışarıya. Oy.
Git.
Ulu Pençe Ghost. Severiz. Burada mı?
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba!
Aa!
Spike ortada düştü.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Helal.
Zap.
Oha, chat ne diyor?
B git B git.
C git.
Son otuz saniye.
Ee, niye açılmıyor arkadaş bunlar? Öldüm diye mi?
Kaçış yok.
C'ye gidiyorum. C'ye gidiyorum demem lazım ya. on can. Gösterme, gösterme.
De burada.
Reyna gösterme.
Göster tamam.
Şimdi pikleyecek Omen.
Omen sen vur, sen vur.
Omen piklesin alsın. Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Kör at, kör.
Çözdü lan, çözdü.
Helal. Hadi iki tur, iki tur hadi. Hadi iki tur.
Taraf değiştiriliyor.
Reyna ne yapıyorsun Reyna? Yeah, on üç bir bitecek. Çok severim. Karşıda Sova Gold'muş. İnandınız mı? Ha?
Normal ben de gold'um da bak.
Nasıl lan? Gold'la böyle mi oynuyor? O zaman ben platım. Şu an oynamıyorum.
Ne alaka?
Ya ben bunlardan iyi oynuyorum.
Ya sen plat, bir plat değilsin ya.
Ben plat olurum o zaman.
Asla. Hadi ben gold değilim ama sen plat değilsin.
Ben cid-, ben ciddi oynamıyorum şu an. Evet, gold plat değilim şu an. Ama plata çıkarım. Bunlar böyle oynuyorsa eğer. İnanmıyorsunuz. Tamam, inanmayın. Demek ki bana Diamond anca Smurf geliyormuş. Gümüş Elo'da.
Bomba!
Reyna. Omen sen nasıl bir oyuncusun?
Aa.
Aa, bombaylı kill aldım. <laughs> İzle. İzle.
Çanta yolda.
Aa! Kendimi blokladım. Bizde bak bombayla nasıl kill alınır.
Kapıyı kapat kanki.
Silahım gitti, silahım gitti, silahım gitti. Silahım gitti, silah ver bana. Klasik ver bana.
Böcek.
Klasik ver bana.
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Solda. Solda solda.
Klasik verin bana.
Spike A'da düştü.
Klasik verin bana.
Öyle kolay kolay ölmem.
Güzel bir şeyler yok mu ya?
Var. Ulu pençe var.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi. Son bis var mı bana alan?
Omen alsana. Para yok ki. Reyna al bana. Onda da para yok.
Nerede para yok?
Kimde para var o zaman?
Ben direkt.
Elinize verelim o zaman. O yok bu yok. İzle, bela atacağım. Bombayla bela.
Bomba!
Uy, bela nasıl? Şu bir.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şu iki. Şu dört.
Böcek.
Nasıl ölmüyor ya? Kolsuz seni.
Bir düşman kaldı.
Bıçak.
Tertemiz.
Ya bıçak attı. <laughs> Ez.
Ah lan.
Savunucular kazandı.
Kolaydılar.
Siz de alaydınız.
Goldlar bot ya. Bu goldlar bot goldlar.
Eline sağlık.
Ez. Ve arkadaşlar gold olduk. Şükürler olsun. üç seneden. Aslında daha önce de oldum dedim da. Allah çöktü oyun arkadaşlar. Yes. Hadi bakalım. Ve gold. Yes, gold'um arkadaşlar. Artık gold elosu benimdir arkadaşlar. Bugün gold oldum arkadaşlar. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Gold oldum. Görüşürüz. Bay bay.